Beni sevmek yürek ister, bilsen içim neler gizler. Kanımdaki çılgın hisler, seversem dünyayı yakar geçer. Gizli bir yara sevgimiz, söyleme gülüm kimseye. Sus, bir şey söyleme, gel sadece sar beni gizlice, sev beni bu son gece.
Böyle fazla
Değerli Gurbetçi Yasin kanalı takipçileri, bugün çok özel bir sanatçımız var. Sayın Zeki Erdem. Öncelikle bizi kendisi kabul ettiği için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Erdem.
Sen de hoş geldin Yasin. Teşekkür ederim.
Efendim. Hiç fazla sanatçımızı yormadan hemen sorularımıza geçmek istiyoruz aslında.
Yani beni sorular yoracak.
Erzurum'da doğdunuz.
Evet.
İzmir'de bir müddet kaldınız ve sonrasında yaşantınızı Almanya'da devam ettiriyorsunuz. Bize geçmişinle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Bak, rahmetli babam diyordu ki ölüm döşeğindeki bir insana sor bakalım hayatını anlat. İşte 95 sene yaşamış. Aynı senin anlattığın gibi. Vallahi gözüm açtım kapattım. Bak sana güzel dedim. Erzurum'da doğdun, İzmir'e kadar geldin, 2 saniye sürdü. Ama baktığın zaman hayat öyle bir uzun ki. 63 yılında ki bazen saklıyoruz yaşımızı da artık saklamak gereği hissetmiyorum. Saçlarım beyazladı artık. 63 yılında Erzurum'un Horasan ilçesinin Ihır Bığır köyünde doğdum. Tabii enteresan bir isimdir. Bizim köyün ismi 3 defa değişti çünkü bir anlam bulamadılar.
<laughs>
Sonunda ben buldum anlamını. Hatta şeye girdik yani YouTube'a girdik, Google'a girdik, dosyalara girdik, ansiklopedilere. Ihır Bığır'ın anlamı yerleşik alanmış. Yerleşik alan. 72 yılında babam bizi Almanya'ya getirdi ailece.
Evet.
Tabii ben vardım, kız kardeşim vardı. 2 sene kaldık burada, 2-3 erkek kardeşim burada doğdu. Fakat buraya biz ayak uyduramadık. Biz direkt köyden geldik. Hani köyden indim şehire değil, köyden indim Avrupa'ya oldu.
Avrupa'ya.
Tabii şimdi biz köyde mesela hani Erzurum diyorum ama bizim köy Horasan ilçesinde dağ köylerinde. Yani ben bir sene ilkokulu okudum o köyde. Yani sadece Ali gel Ali koş öğrendim Türkçe olarak. Sonra da Kürtçe konuşuyoruz. Tabii o Türkçesizlikle buraya geldik. Burada da hem Almanca yok, hem Türkçe yok.
O yüzden babam baktı ki bizim sonumuz pek iyi değil. Dedi bu sefer bizim akrabaların yerleştiği İzmir'e yerleşelim. İzmir'e yerleştik. Orada da işte ilkokul 5'i okudum. Bu ara Gültepe, Çamkule Mahallesi. Hep doğulardık. Ortaokul okudum. Hepsini pek iyiyle takdirnameyle geçtim. Lise 1 ile 2'yi okudum. Ben çok çalışkan bir talebeydim. Benim bütün takdirnamelerimi babam rahmetli Hayım'da kalırdı. O duvarlarını süslerdi. Hep cam makine koyardı. Belki de diğer arkadaşlarına hava atıyordu. Bak benim oğlum bu kadar çalışkan falan. En son lise 2'de öğretmen babama mektup yazdı. Dedi ki bu çocuğunuzu kesinlikle okutun, vatan millete hayırlı olacak. Babam bırakır mı tabii ki bu kadar çalışkan çocuğu? Almanya'ya getirdi. Tabii lise 2'den terk geldim. Hiç okumadım ben. Diplomam yok. Burada ne kadar çabaladıysak da buradaki lise dengi gimnazyum oluyor.
Evet.
Şimdi Almanca olmayınca sen gimnazyum nasıl okuyacaksın ki? Bu sefer olmadı. Maalesef tabii.
Yani Almancanız olmadığı için olmadı değil mi?
Tabii 80'de 81'de geldik buraya. Bu sefer bütün aile geldik. Daha doğrusu babam bizim bütün aileyi benim yüzümden getirdi. Çünkü o zamanki kanunda 17 yaşını geçen evlatlarınızı getiremezsiniz dediler. Ben de zaten az kalmıştı. Beni getirdi. 2-3 ay kaldık burada. Dedi oğlum dedi, iki erkek ne yapacağız bu hayımda? Yani mecbur aileyi de getireceğiz. Ondan sonra tabii babam bir işçiydi. Ford araba fabrikasında çalışıyordu. Dedi gidişat iyi değil. Sen galiba okuyamayacaksın. Yani hem Almancasızlıktan hem de 7 tane nüfus olduk. Tabii o zamanlar yani babalarımız köye bir 300 mark gönderseydi biz onunla 2-3 ay geçinirdik. Ama kendisi bütün aile buraya getirince ev kirası şu bu derken dedi en büyük oğlan sensin, sen çalışmak zorundasın.
Yani çalışmaya başlarken kaç yaşındaydınız?
Tabii şimdiki gençler gibi biz de vallahi ben çalışmam baba diyemezdik.
Kaç yaşındaydınız peki? Yani o zaman?
18 gençlere yap dediğin zaman yok valla ben pek isteğim yok, ben bunu yapacağım diyebiliyor. Biz o zaman bakıyoruz aileye, büyüğe karşı gelemez. Ben sadece neye üzüldüm? Hani normal bir talebe olsaydım, biraz da tembel olsaydım, okuma sevdam olmasaydı ama derdim. Ama ben çok çalışkanım. Ben ona çok üzülüyorum. Ve babam dedi ki oğlum dedi şu devirde artık dedi üniversite demek Ford araba fabrikası demek. Oraya girdim çalıştım. Tabii ben küçük yaştan beri saz çalıyordum. Köyde ben saz çalmaya başladım. Hobiydi yani. 6 yaşında ben müziğe başladım. Hani bazen derler ki ya o yaşta ben Beethoven miyim? Değil değil. Saz aşkı, türkü aşkı o yaşta geldi. Neden geldi? İlkokula başlarken bizim öğretmenimiz saz çalıyordu. Ben de hayran kalıyordum. Hem o saz çalıyordu hem de aşıklar bizim köye gelirlerdi. İşte Murat Çobanoğlu rahmetli, onun gibi hani hem ünlü hem ünsüz sanatçılar. Muhtarın odasında buluşurlardı. Ağalar toplanırdı, işte saz çalarlardı, para takarlardı falan.
Evet.
Biz çocuklar da ya kapının deliğinden bakardık ya da bacadan bakardık. Şimdi ben o aleti gördüm. Burgusu var, teli var. Hayal kuruyorum. Ben nasıl bu saza elimi süreceğim? Okula başlarken bizim öğretmenim saz çalmaya başladı. Saz çalıyormuş. O çalınca ben böyle meri meri bakıyordum. Ondan sonra tabii biraz baktı çok meraklıyım. Müzik dersi geldiğinde bana dedi ki tabii öğrenmiş artık. Ali git, Ali gel. Gırgır olsun diye bana dedi ki Zeki git sazı getir. Lojman arka taraftaydı, tamam mı? Ben giderim sazı getirirdim. Tabii gide gide artık alıştım ya. Onun şeyi mi, asistanıyım sanki. Bu sefer yani lojmanla sınıf arası 2-3 dakikalık yol. Git gel. Ben bu sefer artık gelmemeye başladım. Sazı alıyorum, işte çalıyorum, tellere vuruyorum. Getiriyorum hoca, vereyim hoca. Rank vurduğu zaman sen gene mi kurcaladın Zeki dedi. Ondan sonra tabii köy yerinde saz yok ki. Ben o saza bakıp bir de tahta keserdim. Ben babam marangozdu. Orada bende kalmış galiba. Ağacı keserdim. Tabii böyle yuvarlak kesemezdim. Ondan sonra işte burgu yapardım. Tezene sorun değil. Şimdi tel takacağım, tel yok. Telin metal olduğunu biliyorum ama çocuk kafası. Dedim ne yapabilirim? Bizim atlar vardı. Ahırda işte eşek, at, koyun falan. Atın kuyruğu çok sağlam. Orada ben bir tane tel çektim. Baktım gelmiyor sağlam. Bir tane çektim geldi. Ama ben 5-6 tane lazım ya. Bana baktım ben şimdi çekiyorum kuyruğunu. At huylanıyor. At bana bir tekme vurdu. Tamam ben yere yattım. Şimdi kafayı takmışım ben ata. Ulan dedim her bir tüy çekişinde bir tekme yersem ben gittim. Ben hepsini birden çekeyim. <laughs> Şimdi asılıyorum gelmiyor. En sonunda makası aldım kestim 5-10 tane. Taktım ama sesi çok güzel değil. Yani o hocanın sazın sesini vermiyor. En son biz köyde pijama giyerdik.
Evet.
Onun içinde lastikler var da. Onu kopardım bak bir de ses çıkarıyorlar. Onları yaptık. Daha sonra saz sahibi oldum yani. Diyeceğini rahmetli annem dedi ki geçmiş yıllarda da ileriki yıllarda diyordu ki zaten diyor sen diyor türkücü olacağın belliydi. Nereden belliydi? Ya dedi ben de köyde bir sürü ebelik yaptım. Bütün kadınları ben doğurdum. Tabii çocuk dünyaya gelince ne yapıyorlar? İşte poposuna vuruyorlar. Çocuk hani nefes alsın da ağlasın diye. Ama diyor sen de ağlamadın. Dedim niye ben sakat mıydım?
Bir şey
Yok dedi sen de uzun hava çektin. <laughs> Ya demek ki derler yani doğuştan müzisyen doğmak öyle. Ben uzun hava çeke çeke dünyaya gelmişim.
kesinlikle.
İşte o yıllarda tabii 81'de Almanya'ya gelince fabrikaya başladım. Ben İzmir'deyken orkestra kurdum. Okulda müzik eğitim koluydum. Çok aktiftim yani. Şimdi baktım ki tabii üniversite hayatı söndü artık. Dedim bari o zaman bu müziğime sanatsal olarak devam edeyim. Hemen bir sene içerisinde Almanya'da ekip kurduk. Aradan 3-4 sene geçti. Baktım kardeşlerim de büyümeye başladı. Onları da yanıma aldım. Derken 4-5 kişi 20 sene boyunca düğünde de çaldık. İşte bu kaset hikayesi de 91'de aşağı yukarı bir 12 senelik bir emeğim var. Dedim bir kaset yapayım. O arada da Selami Şahin konsere gelmişti Almanya'ya. Onunla tanıştık.
Nasıl tanıştınız peki? Yani
Onu okudu Gazino'ya ben gittim. Niye olmasın ki? Olur dedi. Konuştuk konuştuk. İşte Türkiye'ye gittim ben. Fabrikada çalışıyorum. İzin aldık. Kaset bitti. Ondan sonra şey var. İbrahim Tatlıses'in okuduğu bir şarkı vardır. Hesabım var.
evet.
Gülüm seni koparmışlar.
Evet, evet.
Onu ilk bana vermişti. Fakat dedi ki ben bunu birkaç yerde mırıldandım ama ben galiba kimseye vermedim. Bu senin kısmetindir. Okuduk. Tabii kasetimiz 5-6 ay geç çıktı. Bu sefer tabii İbrahim Tatlıses okumuş. Tabii İbrahim'in yanında bizim sesimiz yani. Unut.
Yok yok siz
Bu sefer aynı anda mı çıktı? Bir hafta erken bilmiyorum. Herkes telefon açtı bana. İbrahim Tatlıses senin şarkını okumuş. Dedim benim şarkım değil zaten. Selim Şahin şarkısı da. Ama dedim işte hoş olmadı yani. Çünkü şarkı çok güzeldi. İbrahim Tatlıses okuduktan sonra kim okursa okusun o tadı veremez. Keşke vermeseydi ben de kalırdı. Belki de birazcık isim olabilirdim. O kaset de fazla satmadı tabii.
yani ilk kasetiniz değil miydi o sizin?
Tabii tabii. Üzülme Zeliş.
Ha, üzülme demiş.
Üzülme Zeliş.
Şimdi Sayın Zeki Erdem'e 1999 yılında Gizli Yara adlı şarkıyla çıkış yaptı. Kendisine bunu sormak istiyoruz. O çıkışı nasıl değerlendiriyor? Yani o müziği nasıl yaptı?
İlk albüm 91'deydi Selami Şahin'le. İyi çıkış yapmadık. Sonra tabii şöyle insan kaset yaptığı zaman sonuçta kendi kendisi aa ne güzel yapmışım. Ama daha öğrenme aşamasındayız. Yani 91'den bahsediyorum.
Evet.
Şu anda 2021. Bir iki sene geçti. Doğru dedim ya, bu kaset satmaz ki çok kötü okumuşum. Yani sen o an için en iyisini sanıyorsun. Ama mesela İbrahim Tatlıses gibi bir adam bu yaşında halen bazı katılım programlarda onun nostalji yayınlarını yayınlıyorlar. Halbuki 20, 25, 30 sene önce sesi daha berrak, daha dik.
Evet.
Diyor ki Allah cezanı verecek, ne kadar kötü okumuşsun. <laughs> İbo. Kendi kendine söylüyor çünkü öğrenmenin sonu yoktur yani. O yüzden ben dedim hakikaten dedim, kötü bir kaset olmuş. Yani. Ondan sonra tabii zaman geçti ya dedim zaten bırakamazsın yani, mutlaka bir şey yapacaksın. Ben de şu niyetle yaptım. Dedim ya dedim bir kaset yapayım bu yıllarda. En azından Türk bakkallarında bir tane kasetim olsun. Satar satmaz bilemem. İşte birkaç tane şarkı yaptık. Birkaç tane şarkı da sağdan soldan bulduk. Derken bir fabrikada çalıştığım dönemlerde bir gün şef dedi ki dedi, pazar günü çalışır mısın? Ben hayatta çalışmam. Cumartesi pazar biz düğünlere gidiyoruz. Çok lazımmışım ben. Çünkü ben arabanın direksiyonlarını kontrol ediyordum. Benim gözlerim çok sağlamdı o zamanlar. Dedim gelirim. Cumartesi düğündeyiz. Düğünde artık öyle saz çalarken millet dans ediyordu. Ben biraz hayallere falan daldım aldım. Neyse sabahleyin geldim. Koca firmada benden başka kimse yok. Öyle güzel oldu ki böyle benim makinenin sesi bana keman gibi geliyordu. Şimdi bütün fabrika çalışınca tabii kalabalık gürültü ya. Bir tek benim makine. Ne kadar güzel bir atmosfer var. Ne hava da hoş. Ama benim beynimde vardı birkaç hafta içerisinde bir melodi vardı. Bazen melodi kaybediyordum. Birkaç gün sonra tekrar melodi bana geri geliyordu.
Ve ilham arıyordu sanki.
Tabii tabii. O zaman cep telefonu falan daha vardı da böyle ses kaydı diye yapamıyordum ben, evet.
Yoktu, evet.
Onda o makinenin düğmesine basar basmaz tekrar geldi o melodi. Ya dedim, bu dedim 2-3 haftadır niye benim beynime geliyor? Ben hani beste yapayım diye bir şey çabalamadım. Ama bu hiç olmayan bir müzikte ikide bir de bana geliyordu. Ben mırıldanıyordum, kayboluyordum falan diyordum. Geçen bir şey mırıldandım, neyin nesiydi unuttum. O düğmeye basarken makinenin düğmesine o anda geldi dedim, ben bunu kaçıramam. Bütün gün o melodiyle uğraştım. O şarkı 8 ay sürdü. Yani gizli yarayı bitirmem benim kasetin sonuna kadar zamanımı aldı. Yani ben konuyu çok güzel yakalamıştım. Fakat bunu tabii yanlış lanse edersek insanlara millet bizi yanlış anlayacak.
Tabii.
Çünkü bir laf vardır, senin özgürlüğün başkasının özgürlüğü sınırına kadardır. Bazı kişiler şu lafı yanlış değerlendirirler. Seviyorum. Tamam. Seven ne yapmaz ki? Doğru ama seven her şeyi de yapamaz. Bu şarkıda evli bir kişinin başka bir ilişkisi var. Toplumca iyi mi? Değil. Ama dramatik şarkıda Bu şarkı dinleyen insanların yanlış bir hevese kapılmasını önlemek lazım. Yani zaten o yüzden şiir kısmı şarkıyı götürdü.
Evet.
Yani orada gene toplumun koyduğu kurallara uyacak şekilde hem klibi hem filmi bitiriyoruz.
Evet. Ama çok müthiş tutuldu. Yani
Evet. İşte onu da ben şeye bağlıyorum ya. Bizim Latif Doğan da öyle. 25 sene türkü söyledi. Küstüm nerede bulduysa artık onunla meşhur oldu. Bu da bizim bir hesap ettiğim işte 20-22 sene bir emek vermişim. İzmir'de, burada, orkestralarda, hani pavyonlarda, şurada burada derken o da öyle bir Allah'ın bir hikmeti, nimeti.
peki şöhret olmak nasıl bir şey?
İşte şöhret olmak yani hem güzel hem kötü derler bir kelam için. Adam koştu koştu bir gecede meşhur oldu. Şimdi öyle bir şey ki fabrika işçisisin, kaset dolduruyorsun, fazla ümidin de yok ha, yalan yok.
Evet.
Çünkü biz o kaset yaparken herkes diyordu bu şarkıda bir şey var ama ne var ben nereden bileyim? Bir cızıltı vardı ama. Zaten Akbaş'ta o şarkıya para yatırdı. Şimdi camiden çıktık, baktım herkes tebrik ediyor beni. Şimdi haberim yok. Klip çektik ama amatör klip çektik. Klip yayınlanıyormuş. Herkes izlemiş. Bir de ben izlememişim. Ben tabii çektim izledim de televizyonda izlememişim ben. Herkes tebrik ediyor beni de ne oldu? Abi de o ne filan Zeki abi Zeki falan filan bizim mahallede. Hemen koştum televizyona başı aradım. Yani çıktı hafta 35-40 bin tane sipariş gelmiş. Daha ortada kaset yok. Avrupa'sı çıktı. Bu sefer Türkiye'den çok sipariş gelmiş. Türkiye'ye gönderdiler sağ olsunlar. İlgilendiler. Askere gittiğimde komutana bana söyledi. Dedi senin yüzünden biz çok asker dövdük. Dedim hocam dedim şimdi bu da söylenir mi bana? Ya dedi gece gündüz de hoparlör ses şarkını açıyorlar. Uyutmadılar bizi bunlar dedi. Yarın bazen dövdük falan hakkını helal et. Dedim sen ona helal et hakkını. Şarkı tabii de değişik. Yani oradaki Türkiye'deki bestekarlar Ali Tekintüre mesela Selami Şahin dedi valla dedi biz bugüne kadar o kadar gizli sevda, gizli aşk üzerine şarkılar yazdık ama sen tam noktaya koymuşsun.
Çok çok güzel bir şarkıydı. Çok etkili olmuştu, evet.
<laughs>
Biliyorsunuz ki pandemi dönemindeyiz. 2019'dan bu yana dünyayı kasıp kavuran bir pandemi süreci yaşıyoruz. Hala da devam ediyor zaten. Büyük sanatçıların çoğu pandemide konserlerini iptal etti.
Evet.
Ekstralar çıkamıyorlar ve çok sıkıntılı bir dönem yaşıyorlar.
Hiç çıkamıyorlar. Yani hiç çıkamıyoruz daha doğrusu.
Evet, evet.
Çıkamıyorlar derken sanki ben onun dışındayım. Fakat 2007'lerde falan, 2008'lerde o zamanlar benim böyle aklıma geliyordu. Ben çünkü küçükken meşhur olan birçok sanatçıyla ben ilerideki yıllarda sahneye çıktım. Ben küçükken o dönemin meşhurlarından benim bu döneme kadar yavaş yavaş diyelim şöhreti sönen sanatçılar da oldu. Onlar bana biraz ibret oldu. Şimdi İbrahim Tatlıses, Sezen Aksu, rahmetli Zeki Müren bunlar başka. Rahmetli Neşet Ertaş hani mızrap vefat etti. Zeki Müren sahnede vefat etti. Herkese nasip olmaz. Yani hayatın sonuna kadar meşhur kalmak, O müzikte ekmek yemek.
Tabii ki.
Herkesin nasip olmaz. Bize de olmayabilir dedim. Çünkü benim o konsere çıktığım birçok sanatçı abilerim, büyüklerim. Ben onlara küçükken hayrandım. Yaşadı benden büyüktü. Ama zaman geldi, biz biraz ilerledik. Onlar belki işte yavaş çaptan düştüler. Onlarla beraber konserlere çıktım. Benim resim daha büyük basıldı. Ben utandım. Onlarınki küçük basıldı. Onlardan fazla para aldım. Ben bunu öğrendim tabii ki. Bizim de başımıza gelecek. Bu devre böyle gitmeyebilir. Almanya'da yaşıyoruz. Ben burada fabrika işçisiydim. Ailem var, çocuklarım var. Bekar olsaydım belki burayı bırakıp giderdim. Yani Türkiye'ye yerleşirdim. Daha çok sallanırdım yani. Ama aile yapımız var. Burada kaldığın müddetçe istediğin randımanı yakalayamazsın. Türkiye'de merkezli olman lazım. O yüzden dedim ben bir şey yapmam lazım. 90 işte 2009'da falan bazı dostlarımızın yardımıyla Yılmaz Grup firmasının sahibi İlyas Yılmaz kardeşim çok destek oldu bana. Beni transport işine sürükledi. Nakliye işi. Çünkü müzik aşağı gittikçe bu sefer sen ucuzlayacaksın. Müziğe bağlı kaldığın zaman da muhtaç kalacaksın. Devamlı kaset yaparsan evini, barkını, arsanı mı satacaksın? Şu anda hani Allah herkese versin. Ben şu anda müziğe zerre kadar ihtiyacım yok. Çünkü 10 sene bu işi yapıyorum ben.
Evet.
Ama şimdi müziğe bağlı kalan arkadaşlara bakıyorum. Cihazını satan, konsere çıkamayan, Allah korusun kaç kişi intihar etti Türkiye'de.
Üzücü bir durum yani. Evet.
Tabii gitarını satan, çünkü hiçbir şey yok. Hani desen ki işler düştü amenna. Yok yok. Yani iş yok.
Ne kadar süreceği de belli değil daha.
Ya da belli değil. Tabii şu da var. Mesela ben 95'ten beri vergili çalıştım. Az verdim, çok verdim ama fark etmez. Sonuçta ne kazanırsam verdim. Ama müzisyenlerin çoğu vergisiz çalıştığı için devletten şu anda ben mağdurum. Çünkü ben müzik gelirim yok diyemiyor. Çünkü müzik gelirini göstermiyorsun ki devlet bilsin.
Ama vergi ödeyen insanlar parasını alıyor.
Tabii şimdi senin devletten bir şey alman için demen lazım ki ben şimdiye kadar bu kadar kazanıyordum. Bak belgelerim var. Şu anda pandemiden dolayı kazanamıyorum. Bana yardım et. O da sana yardım edecek. Ama şimdi sen hani vergi vermediğin için, kaçak çalıştığın için sen devlete diyemezsin ki ben türkücüyüm. Atıyorum mesela ben desem şimdiye kadar kaçak çalışsam diyecek maşallah sen gizli yere malı götürmüşsün gel bakayım buraya.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Şimdi o yüzden müzisyenlerin çoğu şu anda o derdi yaşamak. Yani bu sene sonuna kadar da pek ümidim yok. Ben aşağı yukarı geçen sene 11. ayda Diva Türkü Kafe'yi açtım. Bizim Instagram sayfamıza bakabilirsiniz.
Evet, duydum.
Hala kapalı. Yani açamadık daha doğrusu.
Kaç sene oldu? Bir sene oldu mu dedi? 1,5 sene oldu.
Ya ben 6 ay emek verdik, için döşedik. Olmadı dedik herhalde yılbaşına olur. Yılbaşı olmadı ikinci ay olur. Hala ne olmadı? Şu anda duruyor.
Peki özel olarak ne iş yapıyorsun? Yani export dışında başka bir iş yapmıyorsunuz değil mi?
Yok şu anda biz de kamyonlarla nakliye iş yapıyoruz.
Transport. Pardon. Transport.
Yani.
Ne?
Tabii Erdex firması.
Erdex firması.
Erdex. Hep şoför ararız biz. Bu yakın çevrelerde işte kamyon sürmek isteyen dostlar varsa bize müracaat edebilirler.
Şeyi nedir? Ehliyet derecesinde olması gerekiyor.
C. Kamyon ehliyeti.
Kamyon ehliyeti olması.
Tabii. Hem türkü söyleriz hem kamyon süreriz.
<laughs> Çok eğlenceli olur.
Tabii. Benim hayatım öyle. Bak şimdi köyden geldim şehire, köyden geldim Almanya'ya.
<laughs>
Fabrikada çalıştım. Fabrika işçisiyken şöhret oldum.
Ha bir de şu var. Ben 98'de şöhret oldum ya. Ben 2005'e kadar hala fabrikada çalışıyordum ha. Tabii tabii ben bırakmadım. Yani hem kaset yapıyordum, hem klip çekiyordum, televizyon çıkıyordum, konsere gidiyordum.
Ama zor olmuyor muydu?
Vallahi çok zor. Ben başarıyordum yani. <laughs> Şöhretten de kamyon şoförüydüm. Tabii ben 4 sene kendim sürdüm.
Efendim yeni çalışmanız var mı? Böyle kaset çıkarmak ya da yeni bir şarkı?
Şimdi Yasin'ciğim aslında ben 6 albüm yapmıştım. He. Bir iki tane türkü hariç bütün besteler bana ait. Şimdi tabii bizi sevenler de bu şarkıları sevdiler. Bakıyor şarkı söz müziği de adama ait. Otomatikman bizi, sesimizi ve şarkıları komple seviyor. Şimdi beste yapmadan günün birinde kaset çıkardığın zaman hayrana bakacak bütün şarkılar Ahmet'e Mehmet'e ait. Ne oldu bu adam kalbine? Eskiden ilham vardı şimdi yok mu?
Yok be.
O yüzden beste yapıyorum ben. Ama şimdi tüm sanatçılar albümlerin parasını kendisi üstlenmek zorunda.
Yani bunu şirket vermiyor değil mi?
Eskiden şirketler yapıyordu çünkü anlaşıyorduk. Diyorduk işte şu kadar sana, şu kadar bana neyse. Ama şimdi mesela ben şimdi bir bestem var. Çok bestem var da bir tane sana okuyayım birazdan. Okumayacağım da okudum farz edelim. Sen YouTube'unda kanalında yayınlayacaksın da doğal olarak. Şimdi bunun daha kaseti çıkmadan bir bakarsın diğer kanallarda dolaşmış. Kıymeti kalmadı. Yani kaset çıkarsa kaset satmayacak. Onun için şimdi bir iki tane şarkılık single çıkarıyorlar. Ben şu anda onun derdindeyim. Artı bir de benim şarkılarda genel bir arabesk ağırlığı falan vardı. Ben şimdi son yıllarda daha çok türkülere yöneldim. O tarzda eserler yapıyorum. Yani yapacağımız ya bir iki tane eser klip çekip YouTube'da yayınlamak, eskisi gibi 10-12 tane şarkıyı koyup da 60-70 bin euro para yatırıp da ne bileyim sonra bazı sanatçılar vardı. Vallahi evimi satarım gene kaset yaparım. Bu arada satmam. Niye evimi satayım ki? Çünkü sonuçta bir de ben ama bak şimdi bak gizli yara 10 bin marka mal oldu.
Ama tutulabilirdi de o da var yani.
10 bin marka eder 4500 euro.
Ya 4500 euro, evet evet.
Düşün yani hiç bekler misin 4500 euro ile sen meşhur olacağını? Mümkün değil. Ama şarkı güzel.
Yani 4500 euro meşhur oldunuz.
Tabii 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 yani masrafı oydu.
<laughs>
Ama şimdi bir kasetin maliyeti 50 binden aşağı değil. Şarkı güzel olsun kötü olsun o fark etmiyor.
Ama onu çıkarıp çıkarmamak da var değil mi?
O da başında şanslı da.
Geldim şu alemi ıslah edeyim, ıslah edeyim. Özümü meydanda gördüm sonradan, gördüm sonradan. Zamanı mahlukuna meylimi verdim, meylimi verdim. Sermayemden zarar gördüm sonradan, gördüm sonradan. Sermayemden zarar gördüm sonradan. Geldi bizim ile, sevdi sevişti, sevdi sevişti. Al kadeh ver kadeh, doldurdu içti, doldurdu içti. Sadık yarim diye yeminler içti, yeminler içti. Özü çürük imiş, gördüm sonradan, gördüm sonradan. Özü çürük imiş, gördüm sonradan. Özü çürük imiş, gördüm sonradan.
Sebebine yandım sevda narında, yandıkça can buldum, kurban oldum. Her şeyi unuttum o gül yüzünden, unuttum kendimi yar yar, kurban olduğumda Leyli, ömür verdiğimde Leyli, yarim bildim. Unuttum kendimi yar yar, kurban olduğumda Leyli, ömür verdiğimde Leyli, yarim bildim. Ben bende değilim, değilim gülüm. Ilgıt ılgıt eser sana bu gönlüm. Ne gelirse senden gülüm, gelsin kabulüm. Derdin ilacımdır yar yar, kurban olduğumda Leyli, ömür verdiğimde Leyli, yarim bildim. Derdin ilacımdır yar yar, kurban olduğumda Leyli, ömür verdiğimde Leyli, yarim bildim.
Evet, Zeki Erdem'le hoş sohbetlerimizi yaptık.
Hoş sohbet. <laughs>
Gerçekten ben Zeki Erdem'i tanıdığıma çok çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Çok sempatik bir insandı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gönül isterdi ki çok fazla kalalım.
İbrahim Tatlıses ki herkese göre, bana göre aynı şekilde gelmiş geçmiş en büyük ses. Şu andaki durum tabii ki başka bir olay ama bir daha eşi benzeri gelmez. Ama buna rağmen sen 24 saat İbrahim Tatlıses dinlersen vallahi bakarsın. Ben de çok memnun oldum buraya geldiğin için.
Efendim, hepinize sevgi saygılarımı gönderiyorum. Gurbetçi Yasin'in kanalına abone olarak destek verebilirsiniz. Hepinize saygılarımı gönderiyorum.
Aracılığıyla kanaldaki bütün izleyicilerine, hayranlarına, fanlarına buradan sevgiler, saygılar. Bak bir hayranım aradı beni.
<laughs>
Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.